Mavi Kelebeklerin başkenti oratoryası için çok teşekkür ediyoruz genç kardeşlerimize.
Majko, majko, još te
Bugün burada insanlık tarihine kara bir leke olarak geçen, vicdanlarda derin yaralar açan Srebrenitsa soykırımını anmak üzere toplandık. Aradan geçen yıllara rağmen bu büyük acının yüreğimizde bıraktığı sızı hala çok taze. Srebrenitsa yalnızca bir tarihsel olay değil, insanlığın vicdanına kazınmış ağır bir yaradır. O topraklarda yalnızca insanlar değil, hakikat de gömüldü. Ve biz biliyoruz ki hakikat toprağa gömülse bile bir gün mutlaka yeşerecektir. Soykırımda kaybedilen masumları anmak, hatırlamak, unutturmamak hepimizin insanlık görevidir. Bizler yalnızca geçmişin değil, geleceğin de sorumluluğunu taşıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere öğrettiği gibi özgürlük, bağımsızlık ve barış başka milletlerden beklenemez. Onu inşa etmek, onu korumak bizlerin görevidir. Bu büyük acının 30. yılında bir kez daha söz veriyoruz. Unutmayacağız, unutturmayacağız.